Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, karpuz farmından sonra kakao farmıyla sizlerleyim. Leyiz doğrusu. Şimdi e, orman ağacı şeylerini şu şekilde koyuyorsunuz. Yan bir şekilde. Egemen niye kırıyorsun ya? Uzunluğu önemli değil. Siz bayağı uzun yaparsanız daha karlı olursunuz. Ben şimdilik bu uzunlukta yapacağım. Sonra bir de blok lazım. Taş tuğla kullanalım yine. Güzel bir blok. Hem de e, Skyblock'ta yapacaksınız. E, karlı yani. Kolay yapılabilen bir blok. Sonra tekrar şu şekilde çıkalım. Sonra şöyle şöyle biraz yapayım. Çok kat çıkmayacağım. Bu kadar kat yeterli şimdilik bu video için. Bir dakika, buradan değil. Heh. Ee, siz mantığını anlarsanız e, daha büyük yapabilirsiniz. Yani çok basit bir mantığı var. Yani böyle istediğiniz kadar genişlikte, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Büyüdükçe daha karlı olur. Ee, şimdi sadece ben size sistem nasıl yapılıyor onu göstereyim. Şu şekilde yapıyorsunuz. Tamam. Şimdi şuralara su, su dökünce akmaması için bir blok yukarı şey yapıyorsunuz. Aynı e, nedir? Aslında bu video ondan önce gelecek. Nether Wart Farm'ının nasıl yapıldığı e, videoyla aynı mantıkta. Nether Wart Farm'ıyla şu şekilde iki blok geriye gidiyorsunuz. Sonra böyle etrafını kapatıyorsunuz. Sonra şu köşede şekil olsun istiyorsanız kırabilirsiniz. Ben kırmayı tercih ettim. Ee, sonra önüne şu otları bir alalım. Önüne şu şekilde bir yer şey yapıyorsunuz. Sonra üstüne böyle tekrar çıkıyorsunuz. Aynı bu taraf öteki taraf gibi. Sonra şimdi bir blok, iki blok yukarı çıkıyorsunuz. Sonra böyle koyuyorsunuz. Şunları bir kıralım. Sonra şu şekilde yapıyorsunuz. Sonra buradan bir blok çıkıyorsunuz. Şimdi pistonlarımızı Creative'da, e, Creative'da, Creative'de e, uçarak koyabiliriz. Siz bunu böyle aşağı doğru aşağıdan böyle hoplayarak da koyabilirsiniz. Sonra tekrar şuraya kapatıyoruz. Kapatalım hemen. Sonra şuraya şalteri koyuyorsunuz. Şuradan da redstone'u götürüyorsunuz. Şu şekilde. Sonra su kovası alalım. Şimdi neye gerek kalmadı? Şuna gerek kalmadı. Şu şekilde hepsine koyuyorsunuz. Hepsine koyma. Ana, kapatmayı unuttuk. Kapatalım önce bir. Akmaması için. Sonra hun, e, sandık koyuyorsunuz şu şekilde.
Sonra bu sandığa böyle bağlıyorsunuz. Shift'e basarak birbirine bağlıyorsunuz. Şöyle. Sonra bir blok daha yukarı çıkıyorsunuz. Çünkü huniden dolayı aşağı akacaktır. Sonra basamak alıyorsunuz. Basamak. Şöyle bunun üstüne kapatıyorsunuz. Shift'e basarak. Şu şekilde. Sandık bug'da kaldı. Heh, böyle yine açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, sonra buraya kakao ekiyorsunuz. Şu şekilde. Bu kakao büyüyünce ee, bir dakika. Şurası fazla oldu, yanlış oldu. Huni bir blok, yani neyse orayı siz ayarlarsınız. Oranın mantığını şey yaparsınız. Çözersiniz. Şimdi burayı açtığınız zaman böyle bütün kakaolar suyla beraber aşağı iniyor. Sonra huniye geliyor. Bazıları yukarıda kalacaktır. Bakalım hiç kaldı mı? Tabi büyümesi gerekiyor önce. Bakalım sandığımıza. yirmi dokuz tane şey kazandık böyle. Bunu daha yükseğe ve daha kalın yaparsanız daha karlı olursunuz. Ee, bu videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Paylaşın, yorum yapın. Devam, e, sistemlerin devamını gelmesini istiyorsanız kesin, kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.